Kolay gelsin.
Merhaba arkadaşlar.
Ömer Hoca maçın değerlendirmesini yapacak.
Selamünaleyküm.
Varsa sorularınızı yanıtlayacak.
Evet. Maç açıkçası beklediğimiz gibi başladı. Biz Beşiktaş'ı analiz ederken özellikle savunmadan pasla çıkmaya çalışırken yapacağımız baskılarda hataya zorlamayı hedefledik. Onda da başarılı olduk. Pozisyona girdik. Sonra uzaktan Aboubakar'ın bir tane güzel golüyle geriye düştük ama çok çabuk cevap verdik. Öne geçtik 2-1. Yine bir duran toptan bir gol yedik. Onun dışında çok net pozisyon vermedik. Duran topta da böyle bir dezavantajımız olduğunu biliyorduk. Boy olarak bugün size olarak çok uzun boylu oyuncularımız yoktu. Çalışmamıza rağmen bazı şeyleri hatırlatmamıza rağmen yedik bir anlık bir hatadan. 2-2 olduktan sonra 3-2'yi bulmak için yine pozisyonlar yakaladık. Az evvel yine ekranda inceleme şansı buldum. Ben bugüne kadar hep kendime bu işe başlarken, teknik direktörle başlarken hakemlerle ilgili herhangi bir açıklama yapmama kararı aldım. Hakemin belki görmemesi doğal ama eğer bir VAR sistemi varsa, bu özellikle Akintola'nın attığı golde benim gördüğüm kadarıyla top rakipten, Wellington'dan geliyor. Gol olması gerektiğini düşünüyorum. Çok çabuk karar verdi. Normalde bundan önceki hem bizim oynadığımız maçlarda hem de televizyonda izlediğimiz maçlarda bu VAR'a gidilen pozisyonlarda yaklaşık oyun 3-4 dakika sürüyor ama bizim pozisyonumuzda maalesef hiç beklenmeden devam edildi. İkinci yarı biraz daha topu rakibe verip kontratakla pozisyon bulmaya çalıştık. Orada da iyi pozisyonlar bulduk. Takım savunmasını iyi yaptık. Rakibe hem pozisyon vermezken kendimiz de pozisyon bulduk. Devamında yine aynı şekilde ekranda izlediğim kadarıyla Muhammed Kamara'ya yapılan net bir penaltı var. Bu da çok çabuk bir şekilde oyuna başlanması bizim için anormal değildi. Eğer bir VAR sistemi varsa, VAR'da eğer kontrol edilmiyorsa niye başka maçlarda ediliyor da bunda edilmiyor? Onu sırf merak ediyorum. Onun haricinde oyuncularımın bugün özellikle verdiği mücadeleden, sahadaki duruşundan, verdiğimiz görevleri çok iyi yerine getirdikleri için onlara çok teşekkür ediyorum. Şimdi bir haftalık bir aramız var. Uzun zamandır sürekli hafta içi hafta sonu maçları gerçekten bizi yıprattı, yordu. Kolay değil. Arkadaşlarım doğru dürüst dinlenmeden hemen peşinden bir maça daha çıkıyor ama sahada olan, sonradan giren, sahaya giremeyen, oynamayan arkadaşlarım da gerçekten müthiş çalışıyorlar. Çok iyi. Hem oyunsal anlamda sürekli kendimizi geliştiriyoruz. Fiziksel anlamda iyi durumdayız. Dediğim gibi bunu devam ettiğimiz sürece inşallah biz daha çok güzel başarılara imza atarız.
Hocam öncelikle geçmiş olsun, bir tebrik mi edeyim bilmiyorum, liderde bir puan aldınız ancak Hatayspor ilk yarıda daha etkili bir futbol sergiledi.
Teşekkür ederim.
Rakip yarı alanda daha fazla Ancak ikinci yarı sanki daha çok geriye çekilmiş bir Hatayspor vardı. Hani soyunma odasında ne oldu? Taktiksel miydi bu? Onu merak ettim hocam.
Ya şimdi tabii ki bizim bakarsanız, izlerseniz oyun sistemimizde özellikle presi çok uyguluyoruz. Bu da belli bir enerji harcıyor. Şimdi az evvel de söylediğim gibi çok sık maç oynamamızdan gelen bir yorgunluk oluşuyor. Sprinter özellikle çok oyuncumuz olduğu için ister istemez bazı dönemler oyuncular yoruluyor. Gönül ister tabii bunu, eğer biz haftadan haftaya bir haftalık aralarda olsa bu oyunu çok daha rahat bir şekilde sergileriz ama 3 günde bir maç olunca zaman zaman yorgunluk ortaya çıkınca bu sefer ne yapıyoruz? İkinci bölgede, hiçbir zaman biz birinci bölgede rakibi değil, ikinci bölgede karşılayıp orada hem pas yollarını kapatmaya çalışıyoruz rakibin, hem aynı zamanda kazandığımız toplarla da çabuk oyuncularımızla hücuma çıkmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi bunu da yaptık. Hani hiçbir zaman bizi rakip, özellikle bugün Beşiktaş birinci bölgeyi hapsedip de pozisyona da girdiğini hatırlamıyorum. Dediğim gibi ikinci yarı belki ikinci bölgede daha çok bulunmamız ama bunun devamında daha net pozisyona giren, daha hücumda etkili olan özellikle takım biz olduğumuzu düşünüyorum. Daha galibiyete yakın olduğumuzu da düşünüyorum. Dediğim gibi kolay değil bu 3 günde bir maç yapmak. Çünkü bunun seyahati var, deplasmana gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Hem fiziksel olarak hem mental olarak zaman zaman yorgunluklar oluyor. Ama oyuncularım son dakikaya kadar yine sahada inanılmaz bir mücadele verdi.
Hocam Selim sakatlandı, ciddi bir şey var.
Yok, kramp girdi. Dediğim gibi o da gerçekten sahada olduğu sürece uzun zamandır biliyorsunuz ilk 11 oynamıyordu ama bugün sahaya girdi. Takıma inanılmaz bir katkı sağladı. Hem hücumsal alan hem savunma anlamında takıma çok yardımcı oldu. Yorgunluk belirtileri olunca kramp girince onu oyundan aldık. Muhammed Kamara'yı oyuna aldık.
Hocam, Kamara bugün ilk maçına çıktı. Kamara'nın performansını kısa da olsa nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii daha bizimle şimdiye kadar iki antrenmana çıktı. O antrenmanda da açıkçası Ankara'dan döndük. Fazla antrenman yapma şansımız olmadı. Onun da işte kulübümüzle sözleşme şeyi vardı, süreci vardı. Çok fazla antrenman yapamadım ama bizim Menemen'den takip ettiğimiz, hatta daha önce Amerika'da da oynadığı sürede de takip ettiğimiz, bildiğimiz bir oyuncu. İnşallah o da bize katkı sağlayacak önümüzdeki maçlarda. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun. Şeyi, Profesör Doktor Özat, Genel Sekreterimiz açıklama yapacak dışarıda.
Tamam. Zaten bizim ekip var aşağıda.